Korku.
Gençken komediydi. Şimdi savaş filmi seyrediyorum.
Hı hı.
Genelde öyle yani. Belgesel ara sıra.
Hı hı. Peki kendi belgeselinizin yapılmasını istiyor musunuz? Ya da kendi filminizi? Serdar Ortaç'la alakalı ne olsun isterdiniz?
Kendi filmim yapılıyor şu an.
Aa, hayırlı olsun.
Ama ben oynamıyorum.
Kim oynuyor? Belli mi?
Onu söylediler de söyleme dediler. Ama ünlü bir dizi oyuncusu.
Ha, size benziyor mu peki?
Biraz andırıyor. Gençliğimi andırıyor.
Görüştünüz mü siz kendisiyle?
Hayır ama senaryoyu okudum.
Hı hı. Hayatınızı okuyunca ne hissettiniz?
Hayatımı ben yazdım, onlara verdim.
Yaz.
Onlar şöhret olduktan sonraki kısmını aldılar.
Hı hı.
Şöhret olmadan önceki kısmı ileride bir belgesel yapacaklar.
Hı hı. Ha.
Şimdi şöhret sonrası filmimi yapıyorlar.
Peki bu geçmişe böyle baktığınız zaman keşkeleriniz çok var mı? O filmle birlikte keşke diyeceğiniz çok anınız var mı?
Var tabii.
Hı hı.
Bir sürü.
<laughs> Peki daha onun dışında neler yapıyorsunuz? Konser maratonu nasıl? 2023 Serdar Ortaç için nasıl başladı?
İyi, konserler devam.
Hı hı.
Bir sürü iş var önümde. Yani konser vermezsem hastalığı çekemem zaten.
Hı, kesinlikle.
Konser bana yardım ediyor.
Harika. Sağlığınız iyi.
İyi, iyi.
Bisiklet sürmeye, spor yapmaya devam mı? Bir sürü...
Bisiklet süremiyorum.
Aa, sebebi bir...
İşte sol ayağıma bir tane daha inme indi.
Çok geçmiş olsun. Ama tedaviyle yine geçebilecek bir şey mi? Çünkü bunu hep konuştuk ve her sene sonunda bir bisiklet sürerken gördük sizi.
Ama 1,5 senedir binmiyorum. Yani inşallah geçer ama MS'te atak geçmez.
Çok geçmiş olsun. Hı hı.
Geldiği zaman kalıyor. Boş ver.
İnşallah sağlıklısınız. İyi gördük sizi. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Çok teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun Kutsal Damacana. Çok güzel olur inşallah.
Sağ olun. İnşallah. Çok teşekkürler.
Var ol.
İyi seyirler.